Mayra? Ne oldu?
<laughs> Yok bir şey. Sadece ben aptalın tekiyim. O gece de ne oldu bana bilmiyorum. Belki de iğne yüzündendir.
Mayra? Mayra dinle. Rahat ol lütfen. Bana ne istersen her şeyi anlatabilirsin. Duygularımızı bastırmak gerçekten iyi değil.
Abla ben artık biliyorum. Rudra beni asla sevmeyecek. Ama yine de çok çaresizim. Neden biliyor musun? Çünkü artık anladım ki Rudra sadece ölen karısını sevebilir. Sadece onu seviyor. Bana hiçbir şey hissetmiyor. Tam her şeyi bırakıp çekip gitmek üzereyken gelip beni durdurdu. Dhruv için yaptı biliyorum, yine de çok hoşuma gitti abla. Onunla burada biraz daha vakit geçireceğim için seviniyorum ben. Kısa süreliğine bile olsa.
Seni çok iyi anlıyorum canım. Ama geleceği de düşün. Ne yapacaksın?
Dhruv iyi olana kadar burada kalacağım. Bir yere gitmeyeceğim. Biraz kendini toparlasın konuşurum. İncinmesin diye ona durumu anlatacağım abla. Dhruv'u hayatımda ilk gördüğüm anda yüzünde çok tatlı, çok masum bir gülüş belirdi. Ben o gülüşü hep korusun istiyorum. <sighs> Sonra da New York'a döneceğim. Ama buradan giderken yanımda bir sürü güzel anı götüreceğim. Gerçek aşkı da tanımış olarak.
Peki evliliğin ne olacak? Ne olacak?
O evlilik olmayacak abla. Ne Rohit'i kandırmak isterim ne de kendimi. Bunu yapamam. Rohit'i arayıp her şeyi anlatmak istedim ama aradığımda ulaşamadım. O yüzden ben de bir mesaj kaydedip ona yolladım. Ona orada her şeyi anlattım. Açık açık da söyledim. Ben seninle evlenemem dedim. Teşekkür ederim. Ben iyiyim abla. Hep de iyi olacağım. Üzülmek ve ağlamak hiç benim tarzım değil. Üstelik bütün bunlardan uzak durmak için kendimce harika bir yol keşfettim.
Abla tavuk hazır mı diye sor.
Hayır, çünkü ben domates çorbası yapıyorum. Hem de bol karabiberli.
Senin bir şey yapmana gerek yoktu.
Neden?
Paratalarını gördük çünkü.
Sadece görmedin, bir de afiyetle yedin. Sakin ol Rudra. Elbet yapmayı bildiğim bir iki yemek var. Mesela gerçekten güzel çorba yaparım.
Dhruv sadece tavuk yiyecek, o kadar.
Ne? Rudra, sen aklını mı kaçırdın? Çocuk ağzını bile açamıyor. Koca koca tavukları nasıl çiğnesin? Ona çorbadan başka bir şey yedirmememiz gerekiyor.
O haklı Rudra. Bu kez çok doğru söylüyor.
Ne yapacaksan çabuk yap. Çocuğun ilaç saati geldi.
Ortada büyütecek bir sorun yok. Her şey çabucak hallolur. Numaram nasıldı? İyi miydi söyle. Biliyor musun abla, Rudra ile ne zaman birbirimize girsek o kadar sinirleniyorum ki ağlamak aklıma bile gelmiyor artık. Bazen kafasını kırmak istiyorum. Hı?
<laughs> Sen delisin.
दिल की धड़कन सुनी।